Değerli arkadaşlar günaydın. Yavru uçumuna devam. Bugün yine geldik sabahın altısı. Arabamızı park ettik. Kuşlarımızı uçuracağız. Dün traktör soktuk buraya ama traktörcü abi dedi toprak çok sert dedi. Buralara dedi ıslanması lazım, emmesi lazım suyu dedi, ondan sonra yapmamız lazım dedi. O da sıkıntı oldu. Yapamadan bıraktı gitti, birkaç yerini kazdı, o da kötü kaldı. Neyse yapacak bir şey yok. Şimdi yavrularımızı uçuracağız arkadaşlar. Şu yavrumuzu dün e, değil ondan önceki gün teke aldım. Bugün videoda izlersiniz. E, on yedi on sekiz tane atladı. Bugün akşamüstü yine tek uçuracağım onu. Nasip olursa güzel kuş izleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi yavruları bir uçurayım. Öyle devam edelim arkadaşlar. Bu arada yorumlarda ee, biliyorsunuz şurada Tor var. Tor bayağı havlıyor. Hepiniz ondan şikayetçisiniz ama konuştuk, arkadaş onu alacak oradan. Ee, gereğini yapacak. O yavru bir köpek arkadaşlar. Bu arada bir açıklama yapayım size. Yavru köpek. Şimdi ben buraya geliyorum. Şu salınık olan Linda geliyor. O köpekle beraber, yani o köpek bu köpeğin yanında büyümüş Linda'nın. Junior hiç havlamaz arkadaşlar. Gereksiz yere hiç havlamaz. Ee, Junior diye sesleniyorsunuz. Yani Junior çok havlıyor diyorsunuz ama Junior değil o havlayan. Thor havlıyor. Ee, Maya zaten diğer ağacın altında. Ee, o yavru Thor buradan bu taraftan alınacak arkadaşlar. Diğer tarafa gidecek. Çünkü e, gerçekten normal havlamıyor yani. Viyak viyak ses çıkarıyor. O da kötü bir ses. Ama Junior'ın öyle bir sesi yoktur. Junior gel buraya. Gel. Gel. Gel buraya. Gel. Nereye takıldın gene? Zincirini uzattım gene takılmış. Yani Junior'ın öyle bir sesi yok arkadaşlar. Yani bu aralar kusura bakmayın, idare edin artık biraz. Ee, birkaç arkadaşımız ıslık çaldın bilmem ne yaptın demiş. Olabiliyor. Kuş uçururken böyle heyecanlar olabiliyor. Ben çalmadım. Diğer arkadaşımız Furkan çalmıştır. Çalabilirdi arkadaşlar. Bunda bir şey yok yani. Herkes çalıyor. Atmaca geliyor çalıyorsun. Ses yapıyorsun. Kuru sıkı sıkıyorsun falan filan. Yani kuşçulukta olan şeyler, böyle şeylere takılmayın. Yani biz e, profesyonel böyle film çeken insanlar değiliz ya. Kurgu yapan insanlar değiliz. Her şey burada normal gelişen, normal çekim yapan insanlarız. Yanlış anlamayın. Yani biz buyuz.
E, trip atıp da işte yok seni takip etmeyeceğim bilmem ne. Abi takip etmeyen etmesin, eden etsin, kusura bakmayın. Ben kimseye burada yal- yalakalık yapmak için video çekmiyorum. Ee, kimseye burada işte hoş görünmek için bir şeyler yapmıyorum. Burada kuşçuluk adına bir şeyler paylaşıyoruz. Ha, bizimle paylaşmak isteyen güzel insanlar da zaten izliyor. Ha, ufak tefek sizin de şikayetleriniz oluyor. Tamam, olabilir arkadaşlar ya. Yanlış yapmış olabiliriz, hata yapmış olabiliriz. Her insanın şeyidir. Yani küfür ediliyor bazen yanımızda, bilmeden çekim oluyor. E, düzelttik onları, düzelttik. Yani onu da şey yaptık ki yani adamlar ana avrat dümdüz gidiyor ya. Ana avrat dümdüz gidiyor videolarda. Biz onu yapmıyoruz yani. Neyse. Uçuma devam edelim. Bu şekilde üçlü gruplar yaptım arkadaşlar. Bu şekilde üçlü gruplar. Bir tane genel izleyicilerimizden birisi yine yorumlarda. Abi niye bez sallamıyorsun diyor. Arkadaşlar benim kuşlarıma bez sallamaya gerek yok. Zaten uçan, zaten uçan yani e, uçmaya hevesli kuşlar. Ama yine de şöyle bir bez yaptım. Sizi, seni kırmayayım artık güzel kardeşim. Bak böyle bir şey yaptım. Bugün senin için böyle uçuracağım. Normalde de böyle uçuyorlar ama bugün senin için böyle uçuracağım. Şimdi bunu neden burada böyle özellikle böyle şeyler kullanmıyorum ben? Hem kuşlar kendisi uçuyor hem de şimdi bu köpeğin dikkatini çekiyoruz. Poşeti havlayacak. Anlatabildim mi? Yani gereksiz ses gürültülü olacak. Bir de burada köpekler var arkadaşlar. Eğitimli köpekler. Kolluğa saldıran, şöyle böyle yapan. Ya da eğitim olmuyor, salınık oluyor. Yani bu poşet tamam olur. Yükseltir kuşları işte belli bir şey sonra e, kuşları ürkütür falan ama bunu biraz şey yapmak lazım. Ne onun adı? Hani e, etraftaki şeyleri de gözetmek lazım, etkenleri. Poşet konusu bu. Ha, binada falan uçuruyorsan, kuşun alçak uçuyorsa e, ya da uçmak istemiyorsa, biraz hani poposu kalın derler ya, ağırsa kuşunuz, bu şekilde poşetle kuşu uçurabilirsiniz arkadaşlar. Bakın böyle sallayın. Kuşları belli bir şeye kadar yükseltirsiniz. Poşeti görmedikleri anda hemen inerler. Anladınız mı arkadaşlar? Poşet olayı budur yani. Poşet ya da işte bir şey ses çıkarsın, ıslık çalarsın. Yani onlar işin tuzu biberidir. Uçmayan kuşlara yapılacak şeylerdir arkadaşlar. Ama bizim o yönden hiçbir sıkıntımız yok Allah'a şükür. Kuşlarımız gayet güzel de uçuyor. Gayet güzel de bakın ben yine de sizin için biraz sallayayım istiyorsanız şöyle. Heh. Sizin de gönlünüz olsun güzel insanlar, güzel kardeşlerim. Yani eğer gerçekten bir kuş uçmayacaksa ne yaparsan yap, buradan kaldırırsın gider şuradaki çatıya iner. Oradan kaldırırsın ağaca iner.
Aferin. Taklayı çevirmek üzereler arkadaşlar. Güzel uçuyorlar. Bir de bir arada uçsalar, bizim kuşların en büyük şeyi bu arkadaşlar. Bir arada uçmayı bilmiyorlar. Başka kuşların arasına da girmiyorlar pek. Bu iki kuşları o yüzden çok seviyorum. Yani gerçekten o yüzden bu soyu beslediğim için çok memnunum. Gittiler, arka taraflarda dolaşıyorlar şimdi. Bakın. Geliyorlar. Aferin size. Taklayı çeviriyorlar mı? Çevirmek üzereler de. Çevirdiler mi onu tam çözemedim. İyi bir gözlem. Arap çevirmiş. Arap çevirmiş. Beyazlar bel kırıyor, hala çevirmedi. Bu grup böyle arkadaşlar. Bunu şimdi bu grup bu şekilde. İki beyaz ve Arap uçuruyorum. Arkadaşlar, çift tepe bozkirli ile perçemli boz ve düz boz kardeşleri bir grup yaptım. Bakın bunlara da poşet sallıyorum. Ha. Hadi. Bunlar taklayı çevirdi herhalde büyük ihtimal. Bir bakalım. Yok, bozkirli çevirmemiş. Boz çevirmiş. Evet, çeviriyorlar. Radarımız da dönüyor arkadaşlar. Kuleyle görüşüyoruz. İniş iste, izni, in izni istediğimizde alıyoruz. Yavrular güzel çeviriyorlar bozlar. Bozların bir üst dönem e, abisi ve ablası. Ablası başladı, hastaydı. Uçurmadım arkadaşlar. Taklayı çevirdi. Normal şu anda yine uçuyor. Ama abileri çok güzel başladı. Teke alacağım bugün ilk kez nasip olursa arkadaşlar.
Hayvanlar da tüy de başladı. Tüye girmek üzereler. Bakalım hayırlısı. Tüyden önce bir taklayı çevirsinler iyice. Sıka girmek üzere olurlarsa hemen makası yerler. Ya da sıktan çıkabilecek duruma yetişirlerse çıkarlar, öyle makaslarım. Kafa kaldırmaya başladıkları zaman. Tüyden sonra daha kolay oluyor o zaman sökmek arkadaşlar. Eğer kuşu sıkta bırakırsanız çıkarmak zor oluyor. Dinlenebiliyor bazen. Dinlenen kuş bırakır ama bazen de çıkarmak zor oluyor arkadaşlar. O yüzden ya taklayı çevirdiğiniz anda makaslayın. Tüyünü kendisi değiştirsin ya da oyuna başlasın ondan sonra arkadaşlar. Bunun dışında hiç makaslamayı veya işte kanat kuyruk çekmeyin. Zaten kanat çekmeye karşıyım. Kanat çektiğiniz zaman hayvanın kanat yapısı bozuluyor. Yeni gelen kanatları sıkıntılı oluyor. Bu arada şurada karşıda arkadaşlar şu palmiyenin orada şöyle size göstereceğim. Şöyle göstereceğim. Şu palmiyenin tam o arada arılar var arkadaşlar. Kovanlar var. Buraya kadar da geliyorlar. Bu arada kuşların tedirgin olma sebebi bazen arılardan da olabiliyor arkadaşlar. Arı kuşu çok kötü bozar. Haberiniz olsun. Ve bir kilometreye yakın yerde arı varsa mutlaka gelir. Aferin. Bu grubumuz da böyle arkadaşlar. Bozkirli çevirmek üzere. Diğerleri çevirmişler. Gayet de güzel dönüyorlar. Bu grup da bu şekilde. Bu grubumuz da böyle arkadaşlar. Yine Bora'nın bir beyazı var. Bir tane gögü var. Çift tepe o uçurduğum bozların ablası. Yine poşette hadi sizi kaldırayım. Çift tepe olan taklayı çevirmişti. Sıka girmek üzereydi arkadaşlar. Dediğim gibi bir hastalık oldu. Bir de Miro yavru vardı köşede, ona bakıyorlardı. Bakın o taklayı rahat çeviriyor. Şöyle biraz bunlar da gezsin, uçsun.
Bu şekilde arkadaşlar günlük standart sabah akşam. Aslında günde üç kere dört kere de uçurabilirsiniz bu ayarda kuşları, bilginiz olsun. Yani ikişer saat aralıklarla, üçer saat aralıklarla. Böylelikle güçlenirler hayvanlar. Kanatları güçlenir. Bu şekilde çok daha iyi olur. Ama ben iki kere uçuruyorum arkadaşlar. Sabah ve akşam olmak üzere. İki tur kafi geliyor. Üç dört turda uçurabilirsin. Bakın üçlü dörtlü dönüyor kafa kaldırarak. Çift hep olan. Şu beyazın uçumu çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. O beyaz farklı bir kuş. Bora'nın kuşlarından bakalım. Kanat tutuşu farklı. İnşallah güzel olur. Bu işler biliyorsunuz yani sadece takla dönmekle güzel uçmayla olmuyor. Kombine yapması lazım. Giriş gelişme sonuç arkadaşlar. Farkında mısınız? Bugün torun sesi fazla çıkmıyor. Kuşların peşinde de en az beş altı tane arı var. Bu arada bazen arkadaşlar videolar arka arkasına çekiyorum. İkişer gün arayla attığım için karıştırabiliyorum. Mesela dizimi e, M R çektirdiğim günkü videoyu çekmişim. M R çektirdikten sonraki sonucu aldığım videoyu önce atmışım. Çektirdi, çektirdiğim videoyu önce atmamışım. Yani sıralama karışmış arkadaşlar. Önce çektirdiğim videoyu atmışım. Sonucunu atmışım yani. Sonra çektirdiğim videoyu atmışım. Sonucunu beklediğim videoyu atmışım. Bir gün arayla atacağım videoyu. Arada böyle oluyor. Sizler anlıyorsunuz. İdare edin artık. Yaşlılık. <laughs> Kusuruma bakmayın. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar bu grupta. Yavru uçumumuz bu şekilde günlük rutin iki kere dönüyor. Bakalım bu gelişmeler nasıl olacak. Sizlere özellikle çekiyorum ki böyle hani grupları hangisi sıyrılacak aradan, hangisi daha önce çıkacak, hangisi teke gelecek. Bunları gösterme amacıyla bu şekilde çekiyorum. Bora'nın gök hala taklayı çevirmedi. Bel kırıyor. Şöyle göstereyim, hala çevirmedi. Bu beyazlardan çeviren var mı? Yok. Beyazlar da hala çevirmedi. Durum bahçede bu şekilde arkadaşlar. Bu grubumuz da böyle. Şimdi bunlar indikten sonra şöyle bir de toplu yapacağım. Bir de onu çekerim. Ondan sonra videomuzu sonlandırırım.
Ben büyüyünce astronot olacağım anne.
Ben çok hızlı koşup bir sürü bir sürü madalya kazanacağım.
Benim madalyalarım orada.
O zaman bir damla sporculara, bir damla astronotlara.
Türkiye'nin ilk çocuklara özel vitamin D üç K iki takviyesi. Lalika vitamin D üç K iki, kalsiyum ve fosfor normal emilimine katkıda bulunarak gelişme çağındaki çocukların normal büyüme ve kemik gelişimini destekler. Çocuklara özel geliştirdiğimiz Lalika vitamin D üç K iki, yarınlar için bugünün çocuklarına. Lalika vitamin D üç K iki ile geleceğe güçlü bir adım daha.
Ve kapanışımızı da böyle yapalım arkadaşlar. Toplu uçuralım hayvanlarımızı. Yaklaşık kaç tane kuş var arkadaşlar? Şöyle söyleyeyim. üç, altı, dokuz, on, on bir, on iki tane falan arkadaşlar. on iki tane kuş var uçum kümesinde. Bu garibim tüye girmiş, uçamıyor işte. on iki tane kuş. Hepsi de başlıyorlar yavaş yavaş. Şap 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 böyle. Postacılar gibi kuş uçuruyor, görüyor musunuz? on iki tane kuş arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Takipte kalın. Hoşça kalın. Çok güzel bombalar çıkacak burada.